İyi akşamlar.
Ee, iyi akşamlar. Ee, evet, e, bir konuğumuz var. Az önceki haberimizi izlediniz. Yine bir bonzai vakası yaşandı İnegöl'de. Her geçen günde artıyor. Türkiye Psikiyatri Derneği Bursa Şubesi Başkan Yardımcısı, aynı zamanda psikiyatri doktor e, Mustafa Canbazoğlu konuğumuz canlı telefon bağlantısıyla. E, hocam e, merhabalar diyoruz. Bizleri kırmadığınız için, bizleri kabul ettiğiniz için teşekkür ediyoruz sizlere öncelikle.
Merhaba efendim, iyi akşamlar diyeyim, iyi günler diyeyim, diliyorum. Teşekkür ederim. Buyurun.
Hocam son zamanlarda uyuşturucu maddeyle ilgili gerçi emniyet, jandarma bununla ilgili mücadelesini sürdürüyor.
Evet.
Esrar, diğer uyuşturucu maddelerine alışmıştık ama son bir yıldır özellikle bonzai denilen bir başka uyuşturucu madde çıktı piyasaya.
Evet.
Ve gençlerimiz de kaybetmeye başladık. Birçok gencimiz de komalık oluyor. Bursa'da da, Marmara bölgesinde özellikle çok yaygınlaştı özellikle bonzai. Bursa'da da geçtiğimiz günlerde yine Gemlik'te, diğer ilçelerde de sık sık rastlanıyoruz komaya giren gençlerimiz. Hatta Bursa'da da birkaç gencimiz hayatını kaybetti.
Evet.
Bu bonzai maddesi nedir? Ve öncelikle bunu açıklar mısın bize? Nasıl bir şey bu?
Evet. Evet efendim, teşekkür ederim. Ben de e, bana bana da bu fırsatı verdiğiniz için bir, ben de size teşekkür etmek istiyorum. E, psikiyatri camiası adına. Maalesef bizler de son e, yıllarda, son bir iki yıldır e, bonzai kullanan e, kişilere sık sık karşılaşmaktayız. E, özellikle iki bin on birden sonra Türkiye'ye girmeye başlayan bir e, madde bu. Bonzai e, ilk başta sentetik esrar diye çıktı piyasaya.
Evet.
Ancak e, tam manasıyla esrar değil. Yani esrar gibi e, pazarlandı ama e, şöyle diyebilirim bonzai'yi kısaca. Çeşitli bitkilerin yapraklarına emdirilmiş, kimi bir, bir, birçok çeşit bizim kannabinoid dediğimiz veya esrar maddesi dediğimiz maddelerin e, çeşitli bitkilerin yapraklarına indirilerek e, oluşturulmuş bir uyuşturucu maddesi.
Evet.
Yani kısaca bu şekilde de tarif edebilirim. Ancak yani e, bu esrardan da daha tehlikeli, etkisi, gücü çok daha e, fazla olan bir e, uyuşturucu maddesidir.
Hocam bununla ilgili aileler ne yapması gerekiyor? Yani her geçen gün bu vaka artıyor. Yani Marmara bölgesinde, Türkiye'nin birçok yerinde haber bültenlerine konu oluyor. Yani aileler neler dikkat etmesi gerekiyor? on beş yaşına kadar artık kullanan gençlerimiz var. Neler yapması gerekiyor?
Evet. Evet, maalesef, maalesef e, özellikle e, çok düşük e, yaşlara kadar indi şu an kullanımı. E, biz de e, zaman zaman e, karşımıza bu e, çok düşük yaştaki çocukları e, görmekteyiz. E, burada en büyük e, bu uyuşturucularla, ya zaten tüm uyuşturucular için geçerli olan bu en büyük e, şey e, savaş yöntemi bilinçlenme. Ve e, özellikle ailenin bilinçlenmesi, ailenin de özellikle gençleri e, yakın takip etmesi, gençleri e, bu konuda sık sık uyarması ve bilinçlendirmesidir. E, ve aile e, içerisinde zaten e, aile içerisinde bir bütünlük, bir e, yakın ilişki varsa çocukla anne baba arasında, bu çocuklar genellikle bu tarz şey daha az e, e, muhatap olurlar veya daha az e, uyuşturucu kullanımı söz konusu olur.
Evet.
Ancak özellikle bizim gördüğümüz şey a, kopuk ailelerde ya da ayrı ailelerde ya da ayrılmış ailelerin çocuklarında daha sık e, görmekteyiz bu durumu. Bunun da e, en büyük sebebi çocuklar e, küçük yaşlarda kendilerine rol model veya örnek seçtikleri kişilerin maalesef dışarıda, sokakta gördükleri e, bu e, kişileri e, o kişilerden seçmekteler. Bu da onları o kişilerin e, kendilerine rol model seçtikleri veya örnek seçtikleri kişilerin yanlış yönlendirmesiyle e, bu maddelerle karşı bu, e, tanışmaktalar veya kullanmaktalar. Tabii bu bir, e, bir defadan bir şey olmazla başlar genellikle ama bir defadan e, çok şey oluyor maalesef.
Evet.
Çünkü e, daha önce biliyoruz ki eroin maddesi bir defadan e, bile çok şiddetli güçlü e, bağımlılık yapıyor. Aynı şekilde bonzai maddesi de böyle bir şeydir, böyle bir maddedir. Aslında eroin gibi bir maddedir. E, e, tam manasıyla esrarla aynı kefeye konacak bir maddedir. Esrar da kötü, gerçekten kötü ve kullanılması çok tehlikeli bir madde. Ancak bonzai e, eroinden bile daha tehlikeli olabilecek bir maddedir. Dolayısıyla anne babaların özellikle çocuklarına e, sahip çıkmaları, çocuklarını bu konuda uyarmaları ve çocukları e, nereye gittikleri, kiminle gittikleri, e, nereye takıldıklarını yakın şekilde takip etmeleri e, gerekmektedir.
Evet. Hocam peki kullanan gençler ne yapacak? İlk kez belki kullananlar var. Çünkü e, özeniyor e, maalesef.
Evet.
E, bazı haberlerde de e, görüyoruz. E, ilk kez kullanan gençler ve hemen komaya giriyor. E, bunlar ne yapması gerekiyor? Bunlarla ilgili mutlaka size gelen başvurular da vardır. E, bunlarla nasıl bir mücadele ediyorsunuz?
Evet. Doğru. Ee, şimdi e, dediğim gibi bir, bir kez kullanmaktan bir şey olmaz e, de, diye bir şey yok. Maalesef bir kez kullanmayla bu maddeye bağımlı olmuş birçok e, kişi var. Bu ve benzer maddelere. E, dediğim gibi e, bonzai e, çok bir yani kimyasal bir madde. Birçok kimyasalın e, bitki yapraklarıyla karıştırılmış, emdirilmiş bir halidir. Dolayısıyla etkisi çok güçlüdür. E, yan etkileri çok fazladır. E, bu şekilde bu maddeye bulaşmış ve bir şekilde bu maddeden kurtulmak isteyen, bu maddeyi kullanmak istemeyen kişilerin yapacakları ilk şey, ilk e, en yakın devlet hastanesindeki bir psikiyatri uzmanına başvurmaları.
O psikiyatri uzmanı o kişilere e, kişilere uygun yönlendirme, uygun e, tavsiyelerde zaten bulunacaktır. Burada özellikle e, amatemler, yani bizim özellikle madde bağımlılığıyla, bağımlılıklarla uğraşan amatem e, birimleri vardır.
Evet.
Bursa'da da var bu. E, zaten o psikiyatri uzmanları vasıtasıyla bir şekilde amatemle irtibata geçip bu kişilerin amatemin desteğiyle veya o, o yereldeki psikiyatri uzmanının desteğiyle bu maddeden kurtulmaları mümkündür. Ancak dediğim gibi burada sadece doktorun tek başına yapacağı çok fazla bir şey yok. Aile desteği de burada çok önemli, ön, ön plana çıkmaktadır e, tedavi aşamasında. Çünkü kişi, aileyi, e, bu çocuğun e, veya gencin tekrar maddeyle karşılaşmaması için, maddeyle buluşmaması için ailenin de burada o kişiye, gence sahip çıkıp destek vermesi gerekmektedir.
Evet. Hocam sizin mutlaka e, dernek olarak e, bu konularla ilgili çalışmalarınız vardır. Ne gibi çalışma yapıyorsunuz dernek olarak bu konuyla ilgili?
Evet, e, şu an dernek olarak e, daha çok biz bilinçlendirme e, seminerleri, organizasyonu yapmaktayız. Yani dernek çatısı altında.
Evet.
E, ancak şey, e, Türkiye Psikiyatri Derneği olarak genel Türkiye çapında da bu konuyla ilgili e, ne yapılabilir e, ile ilgili yoğun e, çalışmalar ve araştırmalar var. Ancak dediğim gibi tek başına e, bir psikiyatri e, veya uzman e, hekimin e, çabasıyla bir yere kadar varılır. Çünkü bu e, to- toplumsal bir sorundur. Yani e, e, herkesi ilgilendiren bir sorundur. Burada hem adli makamların, hem kolluk kuvvetlerin, hem devlet yöneticilerinin ortak, tabii bu işin uzmanlarıyla birlikte ortak bir çalışma yapılarak e, bu e, maddeye karşı veya bu madde kullananlara karşı e, kullan, e, bir savaş anca verilebilir. Tek bir dernek e, çatısı altında bu tabii e, sınırlı kalmaktadır.
Evet. Hocam şimdi mutlaka gelen hastalarınız vardır, konuşmuşsunuzdur. E, neden kullanıyorlar?
Evet.
Yani gençler bununla ilgili mutlaka size bilgi veriyorlar. Yani e, bunu kullanmasının sebebi nedir? E, esrardan yüz bin kat daha tehlikeli olan bir maddeyi.
Aha. Evet. Evet, e, haklısın. Şimdi dediğim gibi çoğu e, bu maddenin Türkiye'ye girişi yaklaşık bir iki yıllık bir e, geçmişi var. Yani bir buçuk iki yıllık bir geçmişi var.
Evet.
Çoğu kullananlar bu maddenin e, tehlikesini maalesef bilmemekteler. Kullanınca e, nasıl bir madde olduğunu e, görmekteler veya anlamaktalar. E, dolayısıyla e, ilk başta tabii pazarlanırken e, bir çeşit esrar gibi pazarlandı pazarlamacılar tarafından bu, bu, bu madde.
Evet.
Ancak dediğim gibi bu esrarın, e, esrar bunun yanında çok küçük, e, daha e, etki bakımından daha küçük kalıyor. Bunun etkisi maalesef çok daha güçlü. E, özellikle e, insan metabolizmasının vücuduna Beynine çok güçlü ve çok zarar verici etkisi e, yap, etki yapmaktadır. E, kullananlar genellikle ben e, karşılaştığımız şu şekilde kullandıklarını daha çok görüyoruz. Mesela esrara daha pahalı olduğu için ulaşamıyorlar veya başka maddeye daha pahalı olduğu için ulaşamıyorlar. Bu maddenin en büyük e, sakıncası ve e, sıkıntı ve endişe verici kısmı ulaşabilir olması, e, ayrıyetten ucuz olması diğer maddelere göre.
Çok ucuz olması. Evet.
Zaten bir madde e, en kullanımının en büyük e, nedeninden bir tanesi kolay ulaşılabilir olması ve ucuz olması. İşte kolay ulaşılabilir olması ve ucuz olması nedeniyle maalesef özellikle daha önceden bir şekilde madde kullanmış kişiler eğer kullanmak istedikleri maddeleri veya ilaçları bulamayınca bu kolay ulaşılan ve ucuz olan bu bonzai'ye maalesef e, başvurmaktadırlar. Bu da tabii e, kendileriyle ilgili çok olumsuz sonuçlara neden olmaktadır. Şu anda zaten medyada gördüğümüz gibi efendim.
Hocam nereden geliyor bu madde? Türkiye'ye nereden sokuluyor bu madde? Yurt dışından mı geliyor?
Bu e, yurt dışından genellikle geliyor, kaçak yollarla geliyor. E, yani e, şu an tabii bunu bununla ilgili e, daha ayrıntılı bir bilgiyi e, narkotik e, e, şube ekipleri ve polisi daha net bilgi verir. Ancak e, bu kannabinoidlerin dediğimiz, yani bu sentetik esrar maddelerinin üretildiği, en çok üretildiği yerlerden bir tanesi Çin'dir. Genellikle Çin üzerinden diğer Avrupa ülkelerine, Türkiye'ye gelmektedir. Ama nasıl bir sürü bunların kaçakçılık yolları vardır efendim.
Hocam son olarak e, ailelere ve e, kullanan gençlere e, neler söyleyeceksiniz? E, haber bültenimizi kapatacağız.
Benim e, önerebileceğim şu. Bir, gençler özellikle e, ergenlik yaş dönemi dediğimiz işte on üç ile on sekiz yaş arası e, ve e, gençler e, kendilerini bazen ispatlamak için, bazen göstermek için e, değişik sigara olsun, başka maddeler olsun kullanmaya şeklinde e, kullanarak kendilerini ispatlama yöntemi seçiyorlar.
Evet.
Bu bir kendini ispatlama yöntemi değildir. Maalesef bu şekilde kendini ispatlamaya çalışanlar e, çoğunlukla zararlı çıkmaktadır. Eğer gençler kendilerini ispatlamak istiyorlarsa, ortaya koymak istiyorlarsa tavsiyem onlara bir spor e, dalı edinmeleri veya bir spor alanına e, başvurmaları. Bu şekilde kendilerini hem fiziken hem e, bedenen hem de e, görsel olarak çok güzel gösterebilir, ispatlayabilirler. E, anne babaların tabii burada çok büyük şeysi vardır. Özellikle anne babalar çocuk aile içi ortam, aile içi bağlar, aile içi sevgi, e, sevgi e, ve şefkat ortamı çocuğu tabii dışarıda başka bir e, ortam, başka bir durum, başka bir şeyler alam, aramasını engeller. Dolayısıyla anne babaların aile içinde huzurlu bir aile içi oluşturmaları, oluşturmak için elinden geleni yapmaları, çocuklarına sahip çıkmaları, çocuklarının gittiği yerler, Gittiği mekanlar, yani ne, ne diyeyim, takıldığı kişiler veya birlikte e, dolaştığı arkadaşlarını da aynı zamanda tanımaları gerekmektedir. Dolayısıyla anne babalar çocuklarını iyi bir şekilde takip eder, iyi bir aile ortamı oluştururlarsa genellikle bu çocuklar bu tarz e, maddelere başvurmazlar.
Evet hocam, teşekkür ediyorum konuğumuz olduğunuz için. E, ilerleyen günlerde e, tekrar e, sizlerin bilgilerine başvurmak isteriz. Konumuz olduğunuz için teşekkür ediyorum tekrar.
Ben teşekkür, ben teşekkür, teşekkür ederim efendim bu fırsatı verdiğiniz için.
Sağ olun, teşekkür ediyoruz. İyi günler.
Rica ederim. İyi akşamlar.
Evet, e, Süper Kanal Ana Haber devam edecek. E, Türkiye Psikiyatri Derneği Bursa Şube Başkan Yardımcısı ve aynı zamanda Psikiyatri Doktor e, Mustafa Canbaz Oğlu'yla canlı telefon bağlantısını gerçekleştirdik. Son zamanlarda artan bonsai vakasıyla ilgili ve bonsai maddesiyle ilgili görüşlerini aldık. Süper Kanal Ana Haber devam ediyor.